Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda Nisan-Mayıs iki bin yirmi iki sezonunun programını açıklamış olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Şimdi sizlerle beş on Nisan haftasını paylaşacağım. yetmişli ve seksenli yıllar siyasetin ve toplumsal çalkantının en yoğun olduğu dönemlerdendir. Bu dönemde müzikte yeni bir akım başlamıştır, aranjman akımı. Türk müziğinde oldukça yer edinmiş bir kavramdır bu. Batı müziğinin meşhur şarkıları üzerine yazılmış Türkçe sözlerle oluşturulmuş yeni şarkılar altmışlı yıllardan itibaren piyasayı ele geçirerek yetmişli ve seksenli yıllarda da en popüler türler arasına girmiştir. Türkçeleştirilen şarkılar arasında yalnızca Avrupa ve Amerika'da popüler olan şarkılar değil, İsrail ve Arap ülkelerinden alınmış besteler de mevcut. Bugün bile severek dinlediğimiz yetmişli ve seksenli yıllarda ülkemizdeki ünlü isimler tarafından Türkçe sözlerle yeniden yorumlanan ve geniş kitlelere ulaşan aranjmanlar beş Nisan Salı akşamı Cemal Reşit Rey'de yeniden sizlerle. Üstün Büyükgönen şefliğinde yetmişli ve seksenli yılların bu unutulmaz aranjmanlarını İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kent Orkestramız müzikseverler için seslendirecek. Bu nostaljik yolculuğa katılım ücretsiz. Bugün klasik Türk müziğinin yazılı notalarına sahip olmamızı iki Avrupalı müzik insanına borçlu olduğumuzu biliyor muydunuz? on yedinci yüzyıl İstanbul'unda yaşayan Wojciech Bobowski ve Dimitri Kantemiroğlu, klasik Türk müziğine büyük katkılarda bulunan, müziğe gönül vermiş iki değerli isim. Onların çalışmalarıyla Türk müziği, şifahi yani sözlü geleneğin bir parçası olmaktan çıkarak notaya dayanan bir müzik formuna kavuştu. Fakat maalesef Bobowski ve Kantemiroğlu gibi devlet adamlarının yazdığı notaların çoğu unutuldu ve sonraki yüzyıllarda hemen hemen hiç çalınmadılar. Ancak yakın dönemde yapılan bazı çalışmalarla bu eserler gün yüzüne çıkarıldı. Çağrı Sertel tarafından yeniden aranje edilen bu eserlerle tarihin tozlu sayfalarında bir yolculuğa çıkacağız. Yüzlerce yıllık bir müziği, ozanların dönemini Derya Türkan, Atilla Aldemir, Erik van der Westen ve Çağrı Sertel'den altı Nisan Çarşamba akşamı dinleyeceğiz efendim. Sizi bu özel konsere bekliyoruz. Ve sekiz Nisan Cuma akşamı olağanüstü bir gece yaşayacağız Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda. Dean Brown, Victor Wooten, Dennis Chambers, Bob Franceschini. Her biri birbirinden ünlü dört cazcıyı Cemal Reşit Rey Konser Salonu sahnesinde ağırlıyoruz. Berklee College of Music mezunu Dean Brown, bin dokuz yüz seksen ikiden beri kendi projelerinin yanı sıra Marcus Miller, Eric Clapton, The Brecker Brothers, Bob James ve Victor Bailey gibi pek çok yıldızla kayıtlar yapan, aynı sahneyi paylaşan çok önemli bir gitarist. Bu konserin en önemli isimlerinden biri, ülkemizde çok sevilen beş Grammy ödüllü Victor Wooten. Enstrümanı ve konuşmayı aynı zamanda aynı şekilde öğrendiğini söyleyen Wooten, henüz beş yaşındayken Wooten Brothers olarak ilk konserini verdi.
Üç defa Bass Player dergisi tarafından yılın en iyi bas gitaristi olarak gösterilen Victor Wooten, dünyada bu ünvanı bir kereden fazla alan tek kişi. O gece Yıldızlar Geçidi bitmiyor efendim. Konserde Dean Brown'a eşlik edecek davulcu Dennis Chambers. Özellikle jazz füzyon, funk ve Latin müziğine benzersiz bir eşlikçi olduğu biliniyor Dennis Chambers'ın. Müzisyenin George Duke, Brecker kardeşler, Santana, John McLaughlin gibi isimlerle de performansları var. Ve bir isim daha, saksafonda Bob Franceschini. Aynı zamanda söz yazarı ve aranjör olan Franceschini on yedi yaşında Tito Puente ile profesyonel müzik yapmaya başlayarak başarılı kariyerinin ilk adımlarını attı. Pek çok ünlü sanatçıyla seksenden fazla albümde saksafonist olarak yer aldı. Dünya çapında turlarıyla caz severleri büyülemeye de devam ediyor. sekiz Nisan Cuma akşamı bu baş döndürücü konseri kaçırmayın. Geldik on Nisan Pazar gününe. Ritim, hayatın vazgeçilmezi. Koşturma içinde geçen yaşamlarımızda bizi dengede tutan düzenli bir akış. on Nisan Pazar akşamı ritmin bu esrarengiz akışına gönül veren gencecik bir sanatçımızı ağırlıyoruz. Beste Gürkey, on sekiz yıllık hayatında yirmi beş ödül sığdıran bir perküsyon sanatçısı. Dünyanın en ünlü ve prestijli okullarından London Royal College of Music mezunu Gürkey, aynı zamanda geleceğin kültür elçisi olarak da gösterilen çok yetenekli bir isim. on Nisan Pazar akşamı İstanbul Oda Orkestrası'nda solist olarak çalacak Gürkey'e duayen şef Rengim Gökmen eşlik ediyor. on Nisan Pazar akşamı ritmin kuşaklar arası eşsiz yorumuna tüm müzikseverleri davet ediyoruz. Ve çocuklar, on Nisan Pazar sabahı geveze piyanist Bach'ın bilmecesiyle karşınızda. İlk gösteriminden hemen önce biletleri tükenen, hatta ikinci gösteriminin on Nisan'da olacağını öğrendikten sonra hızla satılan çok süper bir sahne şovu Geveze Piyanist'in Bach'ın Bilmecesi eseri. Özellikle okuma yazma bilen yaştaki çocuklara uygun olan Bach'ın Bilmecesi on Nisan Pazar günü siz minikleri konsere davet ediyor. Fakat yanınızda kalem kağıt getirmeyi unutmayın. Ve bu haftada geçmişin unutulmaz eserlerini, caz müziğinin devlerini yetişkinlere ve çocuklara eşit mesafede duran dop dolu bir programla Cemal Reşit Rey Konser Salonu siz değerli İstanbulluların hizmetinde.